Kanalıma hoş geldiniz. Kayınvalidem bakalım ne pişirmiş. Fasulye pişirmiş. Bakın. Kayınvalidem yaptı yemeği. Çok güzel olmuş. Şöyle mis gibi. Bakın. Ben de şimdi pilav yapacağım. İnşallah. Şöyle bakın, çok güzel. Şey, taze fasulye yemeği. Yerli hem de. Dün almıştık da şeyden gelirken işte düğün yaptık ya Yozgat'ta. Görümcemin kızın düğünü oldu. Oradan gelirken bunu aldık. Fasulyeyi aldık. Taze yeşil fasulyeyi aldık. Kayınvalidem pişirmiş. Çok güzel pişirmiş. Anne yemeği. Anne elinden. Çok güzel olmuş. Ben de şimdi pilav yapacağım. Şöyle tavada biraz pilav yapayım. Zaten dört kişiyiz. Kaynanam, kayınvalidem, e, kayn, <laughs> kayınvalidem, kaynatam, e, ben ve eşim. Dört kişiyiz. Bize yeter bu yemek. Çok bile. Evet, evet. Şöyle biraz sıvı yağ dökelim. Şöyle tel şehriyemiz var. Dur, dökelim. Hepsini dökelim. Pirincimi yıkadım. Şöyle pirinç pilavı yapacağım. Menümüzde taze fasulye ve pirinç pilavı yapıyorum. Yani taze fasulye kayınvalidem yaptı. Pirinç pilavını da ben yapıyorum. Şehriyelerim kızarıyor. Bakın. Çok güzel.
Bakın pilavım da pişmek üzere. Bu akşamki menümüzde pilav, taze fasulye var. Çok güzel pişiyor pilavım. Tavada yaptım. Zaten dört kişiyiz. O yüzden çok güzel pişiyor bakın. Göz göz. Altını da kıstım. Burada da taze fasulyem. Çok güzel oldu. Yemeğimiz hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Karpuzumuz, fasulyemiz, köy yoğurdumuz, pilavımız. Şu yani çatlamış tabak. Yanlış anlamayın, bir şey değil bu. Şöyle kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar.